Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisiklet parkurunu tamamlamaya çalışacağız. Şöyle, o zaman hemen başlayalım. İlk mor çıktı. Çok güzel. Bir defa oynamıştım, sona kadar bitmişti. Şöyle o zaman başlayalım. Bu oyunu çok seviyorum. Çok güzel. Çok eğlenceli bir oyun. Sizlere de tavsiye ederim. Ay, düştük. Şöyle. Şunu alalım. Kasıyor oyun bende biraz. Yaparız. Yavaş yavaş yapıyoruz. Yapıyoruz. Evet. Hadi. Hadi. Hadi yaptık. <laughs> Şöyle. Hadi. Hadi. Şöyle. Buradan da geçtik mi süper. Yapıyoruz. Hadi. Evet. Evet. Heh, yaptık. Çok güzel. Bunu da yaptık. Evet. Tekte diyecektim, geçemedik şunu da. Şöyle yapıyoruz. <laughs> Hadi. Yapıyoruz. Hadi yaparız biz. Biz yaparız. <laughs> Şöyle ben geçeceğim şuradan. Biz geçeceğiz. Biz. Yap. <laughs> Şöyle geçiyoruz. <laughs> Geçiyoruz. Çok güzel bir geçiyoruz biz. Biz geçiyoruz. <laughs> Geçeriz biz. Şöyle bir taktik buldum. Şöyle koşarak. Hadi. <laughs> Neyse olmadı. Şöyle ben şuradan zıplayayım. <laughs> Olmuyor ya. Hadi. Yaparız. Neyse yavaş yavaş yapıyoruz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yapalım. Sakince. Ben çok sakinim. Çok sakinim. Sakinim. Bak sakin. <laughs> Niye yapmıyor bu? Yapıyoruz. Yapıyoruz. Çok güzel. <laughs> Tamam. Yapıyoruz işte. Hadi. Hadi yavaş yavaş. <laughs> Ya. Hadi. Hadi. Evet. Evet. <laughs> Yapıyoruz arkadaşlar. Görün, yapıyoruz. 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 Hadi. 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 Yes. Yaptık. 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 Şöyle şunu da <laughs> burada kayıyorum. Yavaş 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 geçiyoruz işte. Şöyle kolay lokma.
Ay geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Buraya neden koymuşlar ki böyle? Buradan sağdan geçebiliriz ya da soldan da. Hadi yapıyoruz ve tekli geçtik. Ve hadi bunu da yaparız. 3 oldu. 3 oldu. <laughs> Ya. Aa, ikinciymişiz. Ben bunun farkında değildim. Evet. Evet. Hadi. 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 Evet. Bunu da yaptık. Yavaş yavaş geçiyoruz. Yavaş yavaş. Ben çok sakinim. Ben çok sakinim. Sakinim. Çok sakinim. Geçtik. Geçtik. Evet. 2 oldu. 2 de oldu. 2 de kazandık ölmeden. Bunu da yapalım. Hadi yaparız yavaş yavaş. Evet. 3 oldu. Evet. Evet. Oha, oha 4 oldu. 4 tane geçtik ve ölmedik. Bunu da yaparız. Şöyle. Yaparız. Biz her şeyi yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle bunu da yapıyoruz. Şöyle evet. Oha 5 oldu. 5 oldu. 5 <laughs> oldu. 5'inde de ölmedik. Gidiyoruz hala. Hadi tekte yapalım. Hadi. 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 Oha 6 oldu lan. Ama böyle de sarmıyor ki. Çünkü çok yavaşız. Yavaş yaparak zaten herkes yapar. Ha, biz yaparız arkadaşlar. Bu iş bizde. Hadi. Galiba 7'deyiz yok. <laughs> Öyle biraz şöyle. Hadi. Yapıyoruz. O iş bizde. Evet. Evet. Sakin. Çok sakinim ben. Ben çok sakinim. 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 Hadi. Evet. En azından 8 tanesinde ölmeden gittik. Yaparız biz arkadaşlar. Yaparız. İstesek çok muhteşem bir şekilde yaparız. Doğru söyledim işte, yaparız. Hadi. Ay, ay durma durma. <laughs> Hızlı hızlı yapayım. Şöyle. Hadi. <laughs> Şöyle ben şuradan şöyle. Evet. Evet. <laughs> Yaparız. Şöyle. Hadi. <laughs> Neyse ben geçeyim. Şöyle. Kusura bakmayın ben geçeceğim. Yoksa bunu 5 saat yapacağım. Sizin için geçeceğim. Geçiyoruz. Geçmeye ihtiyaç kalmadı. Yaptık bile. Oha. Ben deyince mi oluyor lan bu? Şöyle yapıyoruz. Evet.
Bu arada arkadaşlar hedefimiz yüzümü göstermemi istiyorsanız kaç <laughs> neyse, yüzümü göstermemi istiyorsanız ve biz çok da abartmayayım işte, ben çok abartmayayım. <laughs> 100.000 100.000 neydi? 100.000, evet 100.000 <laughs> yapabiliriz arkadaşlar, biz bunu yaparız. 100.000 aboneye ulaşırsak ben yüzümü yani çok göstermeyeceğim de onu doğrusunu söyleyeyim size. Sonra öyle öyle yalan atmayayım size. Yüzümün birazını göstereceğim ama yüzümü kapayacağım yani. Yüzümün biraz kısmını kapayacağım. O <laughs> direkt yapmayacağım. <laughs> Çok da göstermeyeceğim. Sizin için bunu yapacağım. 800.000 abone de yaparak. <laughs> Acaba 100.000 abone de yapan var mıdır? Var mıdır? Var mıdır? <laughs> Neyse biz yaparız arkadaşlar. Biz istesek her şeyi yaparız. Başarırız. Yaparız. İşte bu işte. 96'ya gelmişiz oha. <laughs> Bir tane arkadaş 99'da kalmış bir saattir. Oyuna başlamazdan evvel mi oradaydı? Galiba evet. 99'a geldik. 99'dayız. 100 yok mu? <laughs> Neyse. Bu videom bu kadardı. Umarım videomdan zevk almışsınızdır. Sizleri benim kafam nerede? <laughs> Sizleri çok seviyorum. Videoma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum canlarım. Hoşçakalın.